Ustalarımız Urfa'dan arabalarımızı yapmaya gelmiş. Hemen yanlarına gidelim, ilgilenelim. Dicle ustam şanzımanımızı söktü, Urfa'ya götürdü, yaptı, geri getirdi. Müdür ve muhasebe ofisten teftişe geliyor muhtemelen. Kontrol. Salih abi de yağ bakımlarımızı yapıyor. O da Urfa'dan geldi buraya kadar. Ameliyat bitmek üzere. Hasta yerine ulaştı. Müdür ağamın da keyfi yerinde. Tabii Erhan abiye yakalana kadardı. Yakalandı. Bu adam takı tasarım okumuş. Ayrıyetten şoför. Ayrıyetten de düğünlere gidiyor, piyanist. Ben sen ne ayaksın ya? Ha? Abi Ağrı'ya ne zaman gidiyoruz?
Ağrı'ya sen ne zaman gelirsen o zaman.
Tamam, götüreceksin yani bizi.
Başım üstüne.
Tamam abi. Abi iftara bir çiğ köfte yapar mıyız?
Yaparız.
Arabamızın test sürüşünü yaptım. Her şey normal. Eline sağlık ustam. Salih abi Urfa'da Urfa ciğeri sözü verdi bu arada. Bu arabanın testini de ekip başı yapacak. Bizim patron yine sıfır bir şeyler yaptırıyor arabaya, bakalım. Ben bizim patronun yaz, kış hiç uzun kollu giydiğini görmedim. Üşümüyor. Ben tam perişan lojistiyim ya. Şoför müyüm, tamirci çırağı mıyım belli değil.
Oğlum bu üstün başın hali ne lan? Gelin seni bu şekilde evin içine sokacağını mı sanıyorsun sen?
Vallahi ben olsam ben de almam. Buraya bir muhasebeci ve müdür almıştık. Müdür öldü, muhasebeci yaşıyor. Sansar da bir araba aldı. Havasından geçilmiyor. Bugün yorulduğumuz bu kadar yeter. Ben gider. Hadi Allah'a emanet ol. Bugün mesai sende, tamam mı? Mesaiye.